Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kova burçları için kapattığım falı yorumlayacağım. Başlayalım evet. Evet. Kova burcu. Bazı konularda insanlara karşı mesafeli olmaya karar vermişsiniz ya da böyle bir mesafe almayı daha doğru buluyorsunuz. Çünkü siz özellikle yakın çevrenizden, ailenizden, kardeşinizden bilmiyorum ama siz sanki sömürülüyorsunuz bir şekilde. Bu kesinlikle bir para ile ilgili bir sömürülme. Bunun farkına varacaksınız ama yine de şey yapmıyorsunuz. Sanki tamamen kesmiyorsunuz ama her şeylerin farkına varacaksınız. Bakın size de çıktı. Bir yolculuk var. Uçakla gidilecek bir yol. Ya sizin hanenizden birileri gidiyor ya da siz gidiyorsunuz. Uçakla bir yolculuk çıktı size. Sanki aşk hayatınızda sanki şey yapmışsınız. Böyle bir ilgisiz davranıyorsunuz. Sonra da bunun şeyini çekersiniz ama şöyle bir şey. İlgisiz davranıyorsunuz. Karşınızdaki eşiniz ya da partneriniz bunun farkında. Bir şekilde bu evliliği ya da ilişkiyi bitirebilir, size söyleyeyim. Biraz ilgili davranın eşinize karşı. Yani sadece belki para veriyorsunuz ama ilgi yok. O da her şey değildir. Bir kova erkeğisiniz. İlgili davranın eşinize. İş yerleri olan bir iş yerine sahip bir kova burcuysanız, bir erkek olarak söyleyeyim ya da bir bayan da olabilir. Bir iş yeriniz varsa bu iş yerinizle ilgili bir takım karmaşalar yaşayacaksınız. Yani bir şeyleriniz ters gidecek işinizle ilgili ama sonra tekrar toparlıyorsunuz yani. Yani o şeyi iyi yapıyorsunuz. Balansı iyi sağlayacaksınız. Güzel bir şekilde toparlıyorsunuz. Ve sanki beklediğiniz bir para var. Gelecek olan bir para ama sanki böyle bir bu yaza doğru olacak bir iş ya da işiniz tam oturacak ama yaza doğru oturacak olan bir işiniz var. Şu andaki aksaklıklarınız yavaş yavaş gidecek. Çevrenizde sizi böyle çok didik didik didikleyen birileri var. Yani ya sizi çok özgür görüyor ya işte rahatlığınızı mı kıskanıyor bilmiyorum ama çevrenizde size karşı bu şekilde böyle bir göz yapan insanlar var. Yani biraz gözleri kalmış. Belki başarınızdan dolayı, belki yaşantınızdan dolayı bilmiyorum ama Siz bir kova burcu erkeğiyseniz, eşiniz bir yengeç burcu kadınıysa aranızda hiç bitmeyen bir şey var. Açıklık var. Yani ne mutlusunuz ne değilsiniz. Evlisiniz ama <laughs> sanki öylesine evli. Yani kafanıza uyuşmayan bir şeyler var. Ya da şöyle bir şey söyleyeyim. Yengeç erkeğisinizdir. Partneriniz ya da eşiniz kovadır. Yani hep kafa yapısı olarak bir şey var. Çoğunlukla sanki öyle bir ilişki çıkmış kovalarda. Yani bir yani devam ediyor ama çok farklı insanlar, ayrı kutuplardaki insanlar gibi. Bir ortaklığınız varsa işinizde o ortaklığınız sanki biraz böyle bir sallantıda size söyleyeyim ya da işte bir takım darbeler yiyebilirsiniz onlardan. Ya da hayatınızdaki kişiden bilmiyorum bir şey var sanki size nasıl söyleyeyim kandırmaya çalışan ya da kandıran insanlar var. Fark etmemişsiniz ama belki belli bir zaman sonra bunu fark edeceksiniz. Arabayla ilgili küçük bir problem yaşıyorsunuz. Bir ufak bir kaza olayı olabilir. Ya da hanenizden birinin araba ile ilgili bir ufak bir şey var ama inanın kötü bir şey değil yani. Allah korusun. Sanki bu bir şeyde söyleyin bir yola gidilecek, o yolda olacak bir şey ama istekle gidilmemiş bir yol ya da bir anda çıkmış bir yol. Küçük bir şey bu, önemli bir şey değil. Atlatacaksınız bunu ya da ailenizden birisi böyle bir şey atlatacak. Siz bir kova kadınıysanız bilmiyorum erkeğiyseniz de bir bayana mı alıyorsunuz? Bir çok güzel bir yüzük var. Bir anda yani bir uzamış olan bir şey var. Evlilik büyük bir ihtimalle evlenme teklifi alacaksınız. Ya da siz bir kova olarak evlenme teklifi edeceksiniz. Evet, kovalar. Yakın zamanda bir yakının, yani yakın bir <laughs> zamanda bir tanıdığınızı, aileden birini kaybetmişsiniz galiba ama bir takım üzüntülerini yaşıyorsunuz bunun ama şey ya belki kırdınız, onun pişmanlığı var. Bunun için üzülmeyin. Sadece ya mümkünse ziyaretine gidin, mezar ziyaretine ya da onun için bir takım şeyler yapın. Hayırlar yapın, dualar edin. E, Sağlık hanenizden birisi. Evliyseniz de işte anneniz babanız olabilir. Ya da hanenizin içinde eşiniz, yani kimse bilmiyorum ama hanenizden biri, sevdiğiniz birinin küçük bir ameliyat olayı var. Ya kalp ya da böyle böbrekle ilgili birinin bir ameliyat olayı olacak. Yani o bölgede bir rahatsızlığın olduğunu haberini alacaksınız. Böyle bir operasyon geçirme ihtimali var. Atlatacağı bir şey. Dediğim gibi bu da önemli bir şey değil ama bunun için böyle bir takım görüşmeler var. Sanki siz de aracı olacaksınız. Bir hastane olayı olacak bu kişinin. Güzel haberleriniz çıktı. Sanki bazen böyle kısıtlanıyor gibi hissetseniz de sanki belli bir şeyden sonra ferah çıkacaksınız. Bir takım sıkıntılarınız var kovalar sizlerin. İş olur, özel hayatınız olur ama böyle bunalmışsınız yani. Bunu da atlatıyorsunuz. E, yardımlarınız olmuş çevrenize, yani dualar alıyorsunuz. Bunlar da sizi ferahlatacak. E, yapmaya da devam edin. E, bir takım şeylerden korunursunuz o zaman. Evet, sevdiklerinize karşı ilgili olun, onlara zaman ayırın. Sonra pişmanlık duymayın sevgili kovalar. Özellikle kova erkeklerini söylüyorum. Kıymet bilin diyorum. Çünkü sonradan pişman olabilirsiniz. Öyle bir falda öyle bir şey hissettim. Her şey gönlünüzce olsun. E, güzellikler olur inşallah. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Dinleyen herkese çok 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 teşekkür ediyorum. İnşallah tekrar buluşuruz. Hoşça kalın.